Saç beyazlamanın çözümleri. Yaşlanma, stres, genetik faktörler veya sigaradan kaynaklanan saç beyazlamasının hala etkin bir tedavisi yok. Videomu sonuna kadar izlerseniz bu alanda sonuç verebilecek bir tedaviden söz edeceğim. O yüzden şampuanlar, kremler veya bazı ilaçların bu alanda vaat ettiği sözlere çok da itibar etmemeli. Öte yandan bazı otoimmün hastalıklar, yani hipotiroidi, hipertiroidi veya vitiligo'nun yol açtığı saç beyazlaması altta yatan hastalık tedavi edilirse kendiliğinden geçebilir. Gelelim size vaat ettiğim umut verici tedaviler. Egzozomlar, kök hücreleri veya diğer hücresel bazlı tedaviler ileride bu konuda belki bize umut verici sonuçlar elde edebilir. Gelelim videonun başında söz verdiğim tedaviye. Egzozomlar, kök hücreler ve diğer hücresel bazlı tedaviler ileride sanki saç beyazlamasında genel olarak umut verici tedaviler ve sonuçlar bizim için elde edebilir.